Selamünaleyküm. Merhaba dua dostları. Yeni bir video ve yeni bir dua ile yine sizlerle dostlarla birlikteyim. Her zaman olduğu gibi yine muhteşem, yine en etkili dualardan bir tanesini daha siz değerli kardeşlerim için yayınlıyorum. Evet arkadaşlar, bu dua ile ev aldım, ev sahibi oldum, çevremdeki insanlara öğrettiğim ev alma duası. Özellikle ev almakta, iş kurmakta etkisi görülmüş ve faziletleri daha da geniş olan bir okumadır arkadaşlar. Gece yarısından sonra abdestli bir şekilde okunur. İsteğinize göre önceden de nafile namaz kılabilirsiniz arkadaşlar. Ayet-i kerim, tesbih duası, salavatla bütünleşen bir okuma terkibidir. Hepsi ayrı ayrı üç yüz otuz üç defa okunacak arkadaşlar. Gelelim duamıza. Bismillahirrahmanirrahim. Kulullahümme malikel mülki tu'dül mülke men teşâ'u ve tenzi'ul mülke mimmen teşâ'u ve tu'izzi men teşâ'u ve tuzillu men teşâ'u biyedikel hayr inneke alâ kulli şeyin kadir. Evet, tesbih duamız ise şöyle arkadaşlar. La ilahe illallah vahdehu la şerike leh, lehul mulku ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Dedikten sonra arkadaşlar üç yüz otuz üç defa da salavat okuyacağız. Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina ve mevlana Muhammedinin nuri zatiyyi ve sirri sariyyi sirruha fi cemi'il asari vel esmai ve sıfati ve sellim teslime şeklinde okumamızı bitireceğiz arkadaşlar. Evet dostlar, Yüce Rabbim kalbinizde ve gönlünüzde bulunan hayır muratların en hayırlısını siz sevgili değerli kardeşlerime nasip eylesin. Yeni bir video ve yeni bir duada tekrardan buluşmak temennisiyle şimdilik esen kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.